Üsküdar Belediyesi'nin ihtiyacına binaen Sedef Tersanesi tarafından Türk Loydu Klas kurallarına göre inşa edilen Üsküdar Valide Sultan gemisi bir Ağustos'ta Sedef Tersanesi'nde düzenlenen törenle Üsküdar Belediye Başkanı Hilmi Türkmen tarafından teslim alınarak hizmete sokuldu.
Evet değerli dostlar, besmele ile kurdeleyi kesiyoruz. Allah utandırmasın, Allah mübarek etsin. Ya Allah, Bismillah, Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı uğurlu olsun.
beş yüz seksen yolcu kapasiteli elli dört metrelik Üsküdar Valide Sultan gemisi kültürel etkinlikler için özel olarak tasarlanmıştı. Geminin İstanbul'u denizden seyredip rehber eşliğinde tanımak isteyenlerin yanı sıra özel davetler ve kültür etkinliklerine de ev sahipliği yapacağı öğrenildi. İstanbul Boğazı'ndan seyir yapması planlanan Üsküdar Valide Sultan gemisinin Üsküdar'dan başlayan rotasında Dolmabahçe, sahil şeridinden Fatih Sultan Mehmet Köprüsü, Anadolu Hisarı ve Çengelköy bulunuyor. Üsküdar Valide Sultan gemisi kırk ton yakıt kapasitesiyle çalışıyor ve on iki virgül dört deniz mili hızda servis sağlıyor. üç yüz elli metrekare kapalı yolcu salonu bulunan gemide ayrıca nikah ve özel organizasyonları gerçekleştirmeye yönelik ekipmanlar da mevcut bulunuyor.